Yeter artık, gidelim hadi.
İlk yardım çantası getirin.
Seyrantepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum, silahlı çatışma.
Çatışma mı?
Memurlara ateş açılmış dedi.
Bu Hüsnü abinin bakacağı adres değil mi?
Tekrar ediyorum. Seyrantepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tek...
Hüsnü oraya gitmeyecek miydi?
Hamdi oğlum ses ver. Hamdi! Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın, az kaldı.
Hüsnü orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü ses versene.
Ah, Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba?
Hüsnü abi. Yaralanmış galiba.
Şşt, seni dinliyoruz Hüsnü.
Rıza baba ambulans.
İşte gidiyor bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir
Ambulans Rıza baba. Baba. Baba.
Allah kahretsin, yapma abi abi.
şey vermeden, ayrılmadan gidiyorum.
Hüsnü ses ver ses. Ses versene Allah'ın cezası. Hüsnü!
İşte gidiyorum bir
Gidiyoruz.
Hadi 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 hadi.
şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey
Hadi hadi.
Usta cevap versene usta.
vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
Usta. Ya Hüsnü cevap versene.
Yaralandılar amirim. Çok kötü yaralandılar. Çok kötü. Kan revan içinde herkes. Amirim yetişin hemen.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum.
Usta. Usta ne oluyor lan? Usta.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyor. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor.
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor.
Aç gözünü usta. Usta aç gözünü. Aç gözünü. Saçmalama.
Bir daha yaparız baştan çekeriz o zaman.
Alo? Buyurun Rıza Baba.
Maalesef Suat. Maalesef.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.